Fil ardı cemi'an, ey Resul, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, bu uğurda yeryüzünde bütün ne varsa harcasaydın me ellefte beyne kulubihim, kalplerine o sevgiyi, o muhabbeti koyamazdın. Yani bu parayla olacak bir durum değildir. وَلَكِنَّ اللّٰهَ اَلَّفَ بَيْنَهُمْ, Cenab-ı Allah kalplerine o ülfiyeti koydu, muhabbeti koydu. İnnehu azizun hakim. Şüphesiz Cenab-ı Allah azizdir, gücü her şey yeter, hakimun, hakimun, her şeyinde hikmet vardır. Yani bu sevgi, muhabbet, uhuvvet, Allah yolunda kardeşlik bir Allah vergisidir. Yine başka bir ayet-i kerimede وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ, üzerinizdeki olan Allah'ın nimetini bir hatırlayın. İz kuntum a'dâ, hani bir ara siz ya düşman idiniz. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ, Allah kalplerinize ülfiyeti koydu. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانَ, Allah'ın nimetiyle kardeş oldunuz. Bu ayet-i kerime Medine'de iki büyük kabile Evs ve Hazreç. Bunlar yıllarca, on yıllarca birbirlerine düşman idiler. Ve ne zaman ki Peygamber Efendimiz Medine'ye geldi, Cenab-ı Allah aralarına öyle büyük ülfiyet, muhabbet koydu ki kardeş oldular. Evet. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede innemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak ve ancak kardeştirler. Başka bir vasıfları olamaz. Biz kardeşiz. Bu kardeşlik bazen süt yönünden kardeşlik, bazen sanatta kardeşlik, bazen muamelede kardeşlik, bazen kabileler arasında kardeşlik. Ama bizde ise dinde kardeşlik. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Şimdi Mescid-i Nebevi'de sahabe-i kiram oturuyorlar. Herkes dedi ki kendisini tanısın. Biri dedi ki ben Temim kabilesinden, büyük bir kabile. Biri dedi ki ben Necd kabilesinden, Necd diyarlarından. Biri dedi ki ben Evs kabilesi, Medine'de büyük bir kabile. Diğeri dedi ki ben kabilelerin en eşrafı olan Kureyşlerdenim. Hani öyle tanıttılar. Selman-ı Farisi de böyle sütuna yaslanmış. Dedi ki dede sen? Dedi ki ben Ebil İslam'ı, benim babam İslam'dır. Başka hiçbir şey yok. Çünkü babası ateşperestti ve kendisi Müslüman olmuştu. Ve o İslam ile iftihar ediyor. Aslında biz dinimizle iftihar edelim. Başka bir falanca kişinin oğlu falanca kişi. Hayır. Onunla iftihar etmeyelim. Dinimizle iftihar edelim. Takvamızla iftihar edelim. Evet. Ebil İslamu la ebe li sivahu.